Tamam. Phaidon, Sokrates hapishanede zehri içtiğinde orada mıydın? Yoksa sen de başkasından mı duydun?
Oradaydım Ekhekrates.
Sokrates ölmeden önce neler söyledi? Durumu nasıl karşıladı? Bunları öğrenmek istiyorum. Çünkü bugünlerde Filyasyalı hiç kimse Atina'ya gelmiyor. Sadece Sokrates'in zehri içerek öldüğü konusunda bilgi veren Atinalılar var. Onun dışında başka şey başka bir başka şey söyleyecek ve güvenilecek kimse yok. Hiç kimse Sokrates'in zehir içip öldüğünden başka bir şey söylemedi.
Mahkemenin nasıl olduğunu da duymadın mı?
Birisi mahkeme hakkında bir şeyler anlattı. Sokrates mahkemenin bitişinden epeyce sonra öldü. Biz buna çok şaşırdık. Phaidon, bunun nedeni neydi?
Sadece rastlantı Ekhekrates. Mahkeme, mahkeme kararı alınmadan bir gün önce Atinalılar Delos'a gönderdikleri geminin pupasını süslediler.
Bu gemi de ne?
Atinalılara anlattıklarına göre bu gemi Theseus'un kendisi ve onları kurtardığı zaman yedi çift kürekli ile Girit'e gittikleri gemi. Atinalılar Atina kurtulduğu takdirde Apollon adına Delos'a her yıl gizli bir hediye, heyet göndermeyi kararlaştırmışlar. Bu heyet tanrıların onuruna her sene gönderilir. Bu tören başladıktan sonra gemi Delos'a gidip geri dönene kadar Atina'da kan dökülmesi ve infazların gerçekleştirilmesi yasaktır. Eğer rüzgar ters yönden eserse bazen yolculuk epeyce uzar. Tören Apollon rahibi geminin pupasına çelenk koyduğunda başlamıştı. Daha önce söylediğim gibi bu olay mahkemede kararın alınmasından bir gün önce gerçekleşmişti. Sokrates'in hapis, hapiste bu kadar uzun zaman geçirmesinin nedeni de bu.
Phaidon, peki Sokrates öldüğü zaman orada neler yaşandı? İnfaz sırasında Sokrates'in yakın dostlarından kimler vardı? Yoksa görevliler Sokrates'in yakınlarının orada olmasına engel mi oldular? Sokrates yanında hiç kimse olmadan, hiçbir dostu olmadan yalnız başına mı öldü?
Hayır, kalabalık denebilecek sayıda dostu oradaydı.
Eğer başka bir işin yoksa bize olanları anlatır mısın?
Hayır, başka bir işim yok. Size olanları anlatacağım. Çünkü hem kendim onunla ilgili bir şeyler anlattığımda hem de başkalarından bir şeyler dinlediğimde Sokrates'in anısını tazelemekten çok memnun oluyorum.
Phaidon, seni dinleyenlerin de aynı düşüncede olduklarını bil. Sadece her şeyi bütün ayrıntılarıyla anlatmaya çalış.
Tamam. Sokrates'in kaldığı yere girdiğimde çok etkilendim. İnsanın çok sevdiği bir dostunun ölümle karşı karşıya olmasından duyulacak acıyı yaşamadım. Çünkü karşımdaki mutlu birisiydi. Ek, Ekhekrates, davranışları ve sözleri bunu ispatlıyordu. O kadar sakin ve asildi ki Hades'e tanrıların yardımıyla gittiğini ve orada hiç kimsenin olmayacağı kadar mutlu olacağını düşündüm.
Bu nedenle bir felaket karşısında duyulması gereken acıyı duymuyordum. O gün de felsefe konuştuk. Ancak bu kez daha önceki konuşmalardan aldığım keyfi almadım. İçinde bulunduğum hal garipti. Sokrates'in birazdan öleceği aklına gel aklıma geldiğinde haz ve acı arası karışık bir duyguya kapılıyordum. Oradaki diğer insanlar da aynı durumdaydı. Zaman zaman gülerken zaman zaman da ağlıyorlardı. Apollodoros ise bizi sakinleştiriyordu. Onun nasıl bir insan olduğunu bilirsin.
Tabii.
Apollodoros hiç de zorlanmadan bu iki duyguyu yaşıyordu. Diğerleri gibi ben de benzeri duygular içerisindeydim.
Phaidon, orada başka kimler vardı?
Apollodoros'un dışında vatandaşları Kritobulos ve babası Kriton, Hermogenes, Epigenes, Asikines, Antithenes oradaydı. Yine Painalı Ktesippos, Meneksenos ve Atinalı olmayan başka insanlar da gelmişlerdi. Platon ise sanırım hastaydı.
Yabancılar da, yabancılar da mı oradaydı?
Tabii Thebeli Simmias, Kebes, Paidones ve Megaralı Eucleides ve Terpsion oradaydı.
Aristip, Aristippos ve Kleombrotos da geldiler mi?
Yok, sanırım Agina, Agina'daymışlar.
Başkaları da var mıydı?
Yanılmıyorsam Sokrates'in yanındakiler bu kadardı.
Yunan mitolojisinde ölüler ülkesine ve bu ülkenin tanrısına verilen isim.
Tamam, şimdi de bize orada konuşulanları anlat.
Sana her şeyi olduğu gibi anlatacağım. Herkes Sokrates'i görme fırsatını değerlendiriyordu. Sabahları hapiste tutulduğu yerin yakınlarında buluşuyorduk. Kapının açılmasını beklerken kendi aramızda sohbet ediyorduk. Çünkü kapı erkenden açılmazdı. Kapı açıldığında Sokrates'in yanına gidip çoğu günü birlikte geçiriyorduk. O gün daha erken bir saatte buluştuk. Çünkü bir önceki gün hapishaneden çıkarken geminin Delos'tan döndüğünü duymuştuk. Oraya gittiğimizde kapıdaki bekçi kendisi haber vermeden içeri girmememiz gerektiğini söyledi. Çünkü on, on birler Sokrates'in kendisine bugün öleceğini bildiriyorlarmış. Bekçi bir süre sonra geldi ve artık içeri girebileceğimizi söyledi. İçeri girdiğimizde zincirleri çözülen Sokrates'i ve yanında çocuklarıyla oturan Ksantip'i gördük. Ksantippi bizi gördüğünde kadınların hep yaptığı gibi bağırarak şöyle dedi. Ah Sokrates, seni sevenler son defa seninle buluşuyorlar. Sen de onlara söz, son sözlerini söylüyorsun. Sokrates Kriton'a döndü ve şunu eve gönder dedi. Kriton'un adamları onu götürürken Ksantippi halen göğsünü yumrukluyordu. Sokrates ise yatağına oturdu ve o sırada bükülü durumdaki bacağını ovak, ovarken bize şöyle dedi. Dostlarım, insanların haz dedikleri şey görünüşte çok gariptir. Karşıtı diyebileceğimiz acıyla arasında değişik bağlantılar vardır. İki duygu insanda yan yana olmak istemezler. Ancak birisini kovalayıp diğerini yakalarsan sanki başları tek bir taşa bağlıymış gibi ikincisi de eline gelir. Bence Aisopos bunu anlasaydı bir masal uydururdu.
Üç. Kurayla Sokrates, Sokrates'in tutuklu bulunduğu hapishanede görevli olan gardiyanlar.
Tanrı bu iki düşmanı barıştırmak istemiş ancak başaramamış. Sonra başlarını bir yere bağlamış. Biri diğerini gördüğünde diğerinin peşinden gitmesinin nedeni budur. Sanırım şu anda içinde bulunduğum durum da böyle bir şey. Çünkü zincirin bacağıma verdiği acının dışında böyle bir haz duyuyorum. Sonra Kebes lafa girdi ve Sonra Kebes lafa girdi ve şöyle dedi. Sokrates, bunu hatırlatarak iyi yaptın. Çünkü nazım ölçüsüne göre düzelttiğin Aesopos'un masalları ve Apollon'a yazdığın şiirin lafı geçtiğinde Einos çok sayıda insan bana buraya geldiğinden bu yana neden şiir yazdığını sordular. Oysa ki daha önceden şiirle hiç ilgilenmemiştin. Kendisi niye bunu sorarsa ki eminim böyle yapacaktır. Nasıl yanıt vermeliyim? Sokrates şöyle yanıtladı. Kebes, doğruyu söyleyeyim. Şiirleri yazarken onunla ya da şiirleriyle yarışmayı düşünmedim. Zaten bu zor bir şeydir. Bazıları bazı rüyalar görmüştüm. Bu rüyaların ne anlama geldiklerini düşünürken tanrıların şiir yazmamı emrediyor olabileceklerini ve bunu yapmazsam ödevimi ihmal etmiş olabileceğimi düşündüm. Aslında bu rüyaları çok defa görmüştüm. Bazılarında şu söyleniyordu. Sokrates, şiir yaz ve sanatla ilgilen. Daha önceleri şiirle ilgilendiğimden dolayı rüyanın beni yeniden bu yola sevk ettiğini anladım. Nasıl aletlere bazen cesaret verilirse aynı şekilde bu rüyalarda beni bildiğim şeyin devamına ve sanatla ilgilenmeye sürüklüyorlardı. Felsefe sanatların en önemlisidir ve ben onunla ilgileniyorum. Fakat mahkemenin bitip bayram nedeniyle ölümüm geciktiği şu günlerde rüyaların sıradan sanatlarla ilgilenmem yönündeki emirlerine boyun eğeceğimi sanmıyorum. Çünkü ölmeden önce böylesine önemli şiirler yazarak rüyanın istediğini yapmanın daha doğru olacağını zannediyorum. Bu nedenle öncelikle adına bayram kutlanan Tanrı için bir şiir yazdım. Daha sonra şairin gerçek bir şair olmak istiyorsa sadece şiir söylemekle kalmayıp aynı zamanda hayaller kurması gerektiği düşüncesinden hareketle böyle bir yeteneğim olmadığını bildiğim için ezbere okuyabildiğim Aisopos masallarını okudum. Einos'a bunları söylemen gerekir Kebes. Ayrıca kendisinin iyiliğini istediğimi ve peşimden gelmesinin daha iyi olacağını söyle. Hem sanırım bugün buradan ayrılacağım. Atinalılar, Atinalıların isteği bu yönde.
Simmias, Einos'a ne güzel öğütler veriyorsun. Kendisini çok defa gördüm. Eminim ki öğütlerini dinlemek konusunda hiç de istekli olmayacaktır. Dediğinde Sokrates yanıtını ne? Şu Einos filozof değil mi? Dedi. Simmias sanırım öyledir. Deyince Sokrates bu durumda Einos ve onunla aynı işi yapan herkes öğüdümü dinleyecektir. Fakat kendisini öldürmemelidir. Çünkü bunun yasak olduğunu söylüyorlar dedi. Bunları söyledikten sonra bacaklarını yere doğru sarkıttı ve konuşmaya devam etti. Daha sonra Kebes şunu sordu. Hem insanın kendisini öldürme hakkı olmadığını hem de ölen filozofun arkasından gelmesinin iyi olacağını nasıl söylersin Sokrates?
Kebes, ne diyorsun? Simmias ile ikiniz Philolaos ile birlikte kaldınız. Hiç bu konuların tartışıldığını duymadınız mı?
Sokrates, açık bir şekilde duymadık.
Tamam, ben duyduklarımı biliyorum. Duyduklarımı söylememe hiçbir şey engel olamaz. Belki bu dünyadan ayrılıp öbür dünyaya giderken oraya yapılacak yolculuk hakkında bildiklerimi ayrı bir şekilde anlatmaktan daha uygun bir şey olamaz. Akşama kadar olan zamanı daha iyi bir şekilde nasıl kullanabiliriz?
Sokrates, peki anlat. İnsanın kendisini öldürmesine izin olmadığını hangi düşünceyle söylüyorlar? Şimdi bize söylediklerini, yani insanın kendisini öldürmeye hakkı olmadığını, senin daha önceden yanında olduğumuz sırada Filolos'a ve diğer insanlara söylediğini duydum ama bu konuda hiç kimse bana bir şey öğretmedi.
Umutsuzluğa kapılma. Sen bir şeyler öğretebilecek birisin. Ancak birçok konu arasından birinin insanın kararına bırakılmaması, diğerlerinde ise karar verme şansı olması seni şaşırtabilir. Bazen ölümün yaşamdan daha... Bu insanların dine karşı saygısızlık yapmadan mutlu olamamalarına ve kendilerine iyilik yapacak yabancıyı beklemelerine garipseyeceksindir.
Zeus bilir.
Böyle bir düşünce saçma bulunabilir. Fakat bunun bir temeli var. Bazı düşünceler insanın dünyada kapalı tutulduklarını ve buradan kaçmaya haklarının olmadığını savunurlar. Bence bu zor ve anlaşılması kolay olmayan bir düşünce. Fakat burada doğru olan bir şey var. O da insanların, tanrıların malı oldukları düşüncesidir. Sizce de doğru değil mi?
Evet.
Peki, kölelerinden biri senin emrin olmadan kendisini öldürse, ona kızıp mümkün olsa onu cezalandırmaz mısın?
Tabii ki.
Yani şöyle düşünebiliriz. Eğer Tanrı bugün olduğu gibi bana bir emir vermediyse, insanın kendisini öldürmeye hakkı yoktur demek saçma değildir.
Evet, haklı görünüyorsun. Sokrates biraz önce filozofların kolayca ölmeyi kabul edebileceklerini söylemiştin. Oysa bizim Tanrı'nın himayesinde olduğumuz, yani onun malı olduğumuz doğruysa söylediğin saçma görünüyor. Çünkü en akıllı ve bilge insanların tanrıların baskısı altında mutlu bir şekilde kurtulmaları pek de anlaşılır değil. Baskıdan kurtulduklarında kendilerini daha iyi bir şekilde kollayacaklarını mı zannediyorlar? Akılsız bir köle efendisinin yanından kaçmak isteyebilir. O, o, o iyi bir efendiden kaçmanın doğru olmadığını ve iyi bir efendinin yanında kalmanın iyi bir şey olduğunu düşünemez. Bu adam kaçarsa akılsızlık yapmıştır. Oysa ki akıllı bir insanın kendisinden daha akıllı olanın yanında kalmak istemesi mantıklıdır.
Sokrates, bu örneğe baktığımızda senin söylediğin dışında bir şeye varıyoruz. Ölecek, ölecek olmaları karşısında bilge insanların üzülmesi, aptal insanların sevinmesi yakışık alır.
Kebes hep başkalarının sözlerini çürütmeye çalışıyor. Ona söylenenleri hemen kabul etmek istemiyor.
Sokrates, bence bu kez Kebes'in söyledikleri doğru. Gerçekten bilge olan insanlar neden kendilerinden daha akıllı olan efendilerinden kaçsınlar? Neden onlardan uzak durmak istesinler? Bizden ve yetkin tanrılardan bu kadar kolayca uzaklaşmak istediğin için Kebes'in söyledikleri doğru.
Haklısınız. Tıpkı mahkemede olduğu gibi burada da savunma yapmam gerektiğini bana hatırlatıyorsunuz.
Evet, bunu istiyoruz.
Tamam. Madem istiyorsunuz öyle olsun. Mahkemede yaptığımdan daha iyi bir savunma yapacağım. Simmias, Kebes. Eğer öteki dünyada burada olanlardan daha akıllı insan ve tanrıları göreceğime inanmasaydım, ölüme kızmamakla haksızlık yapmış olurdum. Ancak bu insanlarla kısa bir süre içinde görüşmek umudunda olduğuma emin olun. Yine de umudumun kesinlikle gerçekleşeceğine emin değilim. Lakin yetkin tanrıları orada göreceğimden eminim. Her şeyden daha çok bunu bekliyorum. Bu nedenle ölümden korkmuyorum. Çünkü ölümden sonra yaşamın olduğuna inanıyorum. Ayrıca eski inançlara göre bu durum kötülerden daha çok iyilere yarayacaktır.
Ne? Sadece bu kadarıyla mı aramızdan ayrılmak istiyorsun? Bunu bize anlatmayacak mısın? Çünkü söylediğin doğruysa hepimizi rahatlatmış olacaksın.
Bunun için çabalayacağım. Fakat öncelikle Kriton acaba bana ne söylemek istiyor?
Sokrates, aslında sana zehri verecek olan adamın uzun zamandır tekrarladığı bir şey var. Onu söylemek istiyorum. Mümkün olduğunca az konuşmanı öneriyor. Çünkü çok konuşan insan heyecanlanır. Bu durumda da bazen birkaç kez zehir içirilmek zorunda kalınırmış.
Tamam, söylemeye devam etsin. Ayrıca zehri bana birkaç doz verecekmiş gibi hazırlasın.
Böyle diyeceğini biliyordum ama yine de aynı şeyi söyleyip duruyor.
Boş ver, söylesin. Şimdi sizler benim hakimlerimsiniz. Sizlere gerçekten de felsefeyle ilgilenen bir insanın ölümden korkmaması gerektiğine ve öldüğünde öteki dünyada çok sayıda güzelliğe kavuşacak olmasına neden inandığımı anlatacağım. Evet, Simmias ve Kebes, size bunu anlatmaya çalışacağım. İnsanlar gerçekten de felsefeyle ilgilenenlerin ölmek için çalıştıklarını fark etmezler. Eğer bu doğruysa insan tüm yaşamı boyunca ölümü bekleyip ölüm anı geldiğinde bundan rahatsız olursa saçma bir durum yaşanmış olur.
Zeus adına yemin ederim ki hiç gülmek istememe karşın beni güldürdün. Çoğu insan senin felsefeyle ilgilenenler için söylediklerini haklı bulurdu. Hatta bizim Tehabaililer felsefeyle ilgilenen insanların ölmeyi gerçekten ölecek kadar istediklerini kabul ederler. Böylesi bir kaderin kendilerine uygun olduğunu söylerler.
Simmias, böyle söylerlerse doğru söylemiş olurlar. Fakat bunu gerçekten bildiklerini zannetmem. Çünkü gerçek felsefecilerin neden ölmek istediklerini, neden kendilerini buna layık gördüklerini bilmiyorlardır. Şimdi Tebailileri bırakıp kendi durumumuza bakalım. Ölüm diye bir şeyin olduğuna inanıyor muyuz?
Tabii ki.
Ölüm ruhun bedenden ayrılmasından farklı bir şey midir? Ölüm hem ruhun bedenden ayrılması hem de ruhun kendi başına varlığını devam ettirmesi değil midir? Ölüm başka ne olabilir?
Tabii ki başka bir şey değildir.
Sevgili Simmias, şimdi aynı düşüncede miyiz buna bakalım. Çünkü sorunumuzun kaynağı burada. Hazzı, örneğin yemek yemekten elde edilecek hazzı aramak bir felsefeciye yakışır mı?
Tabii ki yakışmaz.
Aşkla ilgili hazları aramak?
Yanıtım yine aynı.
Peki, bedene ait hazlar söz konusu olursa, sence felsefeci bunları umursar mı? Örneğin güzel elbiseler, ayakkabılar ya da süslere bakar mı? Zorunlu bir şey yoksa felsefeci bunları ciddiye mi alır yoksa küçümser mi?
Gerçek bir filozof sanırım küçümser.
Yani böyle bir adamı ilgilendiren şey beden olmayıp onun ilgisi kendisini bedenden ayırabildiği ölçüde ruh üzerinde yoğunlaşır.
Haklısın.
Tamam, birinci noktada anlaştık. Bu durumda felsefeci ruhunu ve bedenini mümkün olduğunca ayırıyor, bu açıdan diğer insanlara benzemiyor.
Burası kesin.
Simmias, ayrıca çoğu insan bahsettiğim hazları güzel bulmayan ve böyle şeyleri aramayan insanların yaşamaya layık olmadıklarını ve ölüme daha yakın olduklarını sanıyor.
Sokrates, çok haklısın.
Peki ya bilginin elde edilmesine ne dersin? Bu konuda beden bir yardımcı mıdır yoksa bir engel mi? Şöyle örnekleyelim. Görerek ve duyarak engin bir bilgi elde edebiliyor muyuz? Yoksa şairler hiçbir şey görmediğimizi söylerken haklılar mı? Bu iki duyu doğru değilse kendilerinden daha zayıf olan duyuların doğrulukları daha da az olacaktır. Sen de aynı görüşte misin?
Evet, seninle aynı görüşteyim.
Peki ruh hakikate ne zaman ulaşıyor? O bir şeyi bedenle beraber incelemeye kalkışırsa bedenin onu kandıracağı açık.
Haklısın.
Ruh hakikati düşünme yoluyla elde etmiyor mu?
Doğru.
Ruh kendisinde duyma, görme, acı, haz ve benzeri şeyler olmadığı zaman daha iyi düşünür. Böyle olunca kendi kendine döner ve bedenden uzaklaşır. Bedenden uzak durdukça hakikati anlamaya çalışır.
Evet.
Yani felsefecinin ruhu bedeni umursamıyor, ondan kaçıyor ve kendi kendine kalmaya çabalıyor.
Kesinlikle öyle.
Simmias, ne dersin? Kendinde doğası itibariyle adil olan bir şeyi kabul edecek miyiz yoksa etmeyecek miyiz?
Zeus adına yemin ederim ki kabul edeceğiz.
Peki ya kendinde güzel ve iyi olanları kabul edecek miyiz?
Kabul edeceğiz.
Bu şeyleri gözlerinde gördün mü?
Görmedim.
Başka bir duyu organıyla mı algıladın? Büyüklük, güç ve benzeri şeylerin özleri hakkında da aynı şeyden söz ediyorum. Gerçek olan şeyler beden tarafından mı algılanıyor yoksa onlara bu şeylerin kendilerini doğru şekilde düşünmeye hazırlanmış kimseler tarafından mı daha çok yaklaşılıyor?
Onlara tabii ki doğru düşünmeye hazırlanmış olanlar tarafından ulaşılıyor.
Yani bu sonucu en tam biçimde gerçekleştiren kimse, şeyleri incelemek için sadece düşüncelerinden yararlanan ve düşünürken de görme duyusundan veya diğer duyularından yararlanmayan insan değil midir? Böyle bir insan kulak ve gözlerinden ayrılacaktır. Bu organlar sadece ruhun kafasını karıştırmaya ve onu gerçek bilgeliği elde etmesine engel olmaya çalışırlar. Oysa bahsettiğimiz tür bir insan tüm bunlardan ayrılıp şeylerin özünü kavramaya çalışacaktır. Simmias. Bu insan dışında başka birisi hakikati öğrenebilir mi?
Sokrates, çok haklısın.
Konuşmamızdan çıkan sonuca göre gerçek felsefecilerin şöyle düşünmeleri ve konuşmaları yerinde olacaktır. Belki de ölüm sayesinde amacımıza ulaşabiliriz. Çünkü ve beden ve akıl bir arada, ruhumuz da kötü şeylerle beraber oldukça amacımıza yani hakikate ulaşamayacağız. Bedenimiz onu beslememiz zorunlu olduğu için bize çok sayıda sorun çıkarır. Ayrıca beklenmedik zamanlarda gelen hastalıklar da hakikatin peşinden gitmemizi engeller. Yine beden bize çeşitli arzu, korku, heyecan ve benzeri duygular verir. Bu duyguların varlığından dolayı kısa bir süreliğine olsa dahi gerçekten düşünemeyiz. Kavga, dövüş, tartışmalar beden ve onun istediklerinden kaynaklanmıyorsa neden kaynaklanır? Her şey para ve mal isteğinden kaynaklanıyor. Mal ve para edinme isteğiyle ise kölesi olduğumuz bedenden çıkıyor. İşte bundan dolayı felsefeyle ilgilenecek zamanımız kalmıyor. Bir de beden bize fırsat tanıyarak hakikati araştırmamıza izin verirse, bu kez de işimize karışıp bizleri hataya sürükleyecek gerçeği görmemize engel olur. Bu nedenle hakikati gerçekten öğrenmek istiyorsak bedenden ayrılmamız, ruhla ve şeylerin özüyle ilgilenmemiz gerekir. Bu noktada anlaştık. İşte böylece kendisine aşık olduğumuzu söylediğimiz bilgeliğe ulaşabiliriz. Ancak bunu aklın da gösterdiği gibi yaşarken değil, öldükten sonra verebiliriz. Eğer bedenle birlikteyken şeylerin özünü kavramamız mümkün değilse iki durumdan birinin olması kaçınılmazdır. Ya gerçek bilgiyi elde etmek diye bir şey söz konusu değildir ya da bunu ancak öldükten sonra elde edebileceğiz. Çünkü ancak öldükten sonra ruh bedenden ayrılacak ve kendi başına kalacaktır. Bu durum gerçekleşmeden de şeylerin özünü kavramaya olanak yoktur. Yaşarken ise bedenden mümkün olduğunca uzaklaştığımız, zorunlu ihtiyaçlarımızı karşılamak dışında kendisiyle ilgilenmediğimiz, onun bizi kandırmasına olanak tanımadığımız ve Tanrı'nın bizi kendisinden kurtarmasını beklediğimiz sürece hakikate yaklaşmış oluruz. Daha sonra bedenden kurtulacağız ve büyük olasılıkla bizimle aynı durumdaki canlılarla beraber yaşayacağız. Şeylerin, hakikatin ta kendisini oluşturan özünü ancak böylelikle kendimizde tanıyabiliriz. Kendisi saf olmayan birisi için saf olanı anlamak imkansızdır. Sevgili Simmias. Gerçek filozofların düşünceleri ve birbirlerine söyleyecekleri bu şekilde olmalıdır. Sen de benim gibi buna inanıyor musun?
Sokrates, buna her şeyden çok inanıyorum.
Eğer söylediklerim doğruysa bu fırsat şimdi gideceğim yerde karşıma çıkabilir. Daha önceden sahip olmaya çalıştığımız ve asla sahip olamadığımız şeye artık sahip olma şansım var. Şimdi yapmak zorunda kaldığım bu yolculuk bende nasıl güzel umutlar doğuruyorsa aynı umutlar bu yolculuğa kendilerini düşünerek hazırlayan insanlarda da ortaya çıkar.
Tabii ki.
Peki ruhu temizlemek biraz önce söylediğimiz gibi değil midir? Yani ruhun bedenden ayrılması, onun mümkün olduğunca kendisine bakmaya ve gerek şimdiki gerekse daha sonraki yaşamında zincirlerinden kurtulurcasına kendi başına kalmaya alışması değil midir?
Sokrates, çok haklısın.
Ruhun bedenden kurtulması ölümle aynı şey değil midir?
Doğru.
Peki ruhlarını kurtarmaya çalışanlar felsefeciler değil midir? Felsefecilerin ilgilendikleri şey ruhun bedenden kurtulması değil mi?
Sanırım haklısın.
Daha önceden de söylediğim gibi bir insanın yaşamı boyunca üzülmeye hazırlanıp ölüm zamanı geldiğinde buna kızması garip değil mi?
Tabii ki.
Simmias, kısacası gerçek filozofların ölmeye hazırlanmaları ve ölümden herkesten daha az korkmaları doğaldır. Birazdan anlatacaklarımdan sonra kararını kendin ver. Eğer filozoflar bedenlerinden rahatsız oluyorlarsa, ruhlarının bedenlerinden uzak durmasını ve kendi başına kalmalarını, kalmasını istiyorlarsa, ölüm zamanı geldiğinde kızacak ya da korkacak bir şey olmaz mı? Bilgeliği seven ve bedenden kurtulmayı isteyen bu insanların tüm yaşamları boyunca aradıkları şeyi bulmaya keyifle gitmemeleri garip olmaz mı? Çoğu kişi kendilerinden önce ölen aileleri ya da sevdiklerini görmek umuduyla Hades'e gidiyor. Bilgeliği seven ve ona Hades'te ulaşacağına inanan bir insan öldüğü için kızar mı? Oraya gönülsüz mü gider? Sevgili Simmias, filozof olan kişi oraya isteyerek gider. Çünkü aradığı bilgeliği Hades dışında bir yerde bulamayacağına inanır. Biraz önce söylediğim gibi, durum böyle olduğuna göre böyle bir insanın ölümden korkması garip olmaz mı?
Haklısın. Bu çok garip olurdu.
Açıkçası öleceği için öfkelenen birisini görürsen bil ki o bilgeliği değil bedenini seviyordur. O mevkileri ya da zenginliği veya her ikisini birden seviyordur.
Doğru söylüyorsun Sokrates.
Simmias, peki cesarete ne dersin? Gerçek filozofta olması gereken özelliklerden biri de cesaret değil midir?
Elbette.
Arzularda aşırılığa kaçmamak ve onlarla ilgilenmemek, yani ölçülülük de bedenden hoşlanmayan ve felsefeyle ilgilenen insanlara yakışmaz mı?
Tabii ki onlara yakışır Sokrates.
İnsanların cesaret ve ölçülülüklerine bakarsan çok garip şeyler göreceksin.
Neden Sokrates?
Bu insanlar ölümü en büyük kötülük olarak görürler. Bunu biliyorsun değil mi?
Evet, biliyorum.
Oysa cesur insanlar ölüme ölümden daha büyük kötülüklerden korktukları için katlanırlar değil mi?
Haklısın.
O halde filozoflar dışında herkes korktuğu için cesurdur. Öte yandan korkaklık nedeniyle cesur olmak saçma bir şeydir.
Çok haklısın.
Ölçülü insanlar hakkında da aynı şey söylenemez mi? Ölçülü olmalarının nedeni bir tür ölçüsüzlük değil mi? Bu doğru belki ilk anda görünmez. Ancak aptalca ölçülülüklerinden dolayı böyle bir durum ortaya çıkar. Çünkü istedikleri hazları el, hazzı elde edememekten korkarak bir hazdan ayrılıp diğer hazza giderler. Hazların peşinden gitmeye ölçüsüzlük denilirken, kimileri bazı hazlara yenilirken diğerlerine de üstün gelirler. Kısacası biraz önce söylediğim gibi bu insanların ölçülülükleri ölçüsüzlüklerinden kaynaklanır.
Söylediklerin doğru gibi görünüyor.
Sevgili Simmias, büyük para karşılığında küçük bir şey alınması suretiyle ya da bir hazzı bir başka hazla veya bir acıyı başka bir acıyla, bir korkuyu başka bir korkuyla değiştirerek erdemli olunmaz. Tüm bunların sadece bilgelikle değiştirilmeleri gerekir. Cesaret, ölçülülük ve adalet ancak bu sayede elde edilir. Gerçek erdem bir tek bilgelikle kazanılır. Buna haz, korku ya da benzeri şeylerin dahil olmasının bir önemi yoktur. Bilgelik dışında kalan ve birbirleriyle her nasılsa değiş tokuş edilen şeyler, sadece kölelere uygun düşen ve doğru ve tutarlı yanları olmayan şeylerdir. Gerçek erdem, arzuların uzağında kalarak bilgeliği ölçülülük, cesaret, adalet aracılığıyla aramaktır. Bu sırlara ulaşmamızı sağlayan insanlar sıradan insanlar değillerdir. Arınmayan insanların Hades'te çamurda yatacakları, arınmış olanların ise oraya gittiklerinde Tanrı ile beraber olacaklarını bize anlatmak istemişlerdir. Bu ritüellere katılanlar elinde asa olanların çok, fakat Bakos'tan esinlenenlerin az olduğunu söylerler. Bence Bakos'tan esinlenenler gerçek anlamda filozoflardır. Bu insanlardan birisi olabilmek adına hayatım boyunca her şeyi yaptım. Bunu elde edebilmek için büyük çaba harcadım. Kendime göre başarılı olup olmadığımı oraya gittiğimde Tanrı isterse anlayacağım. Sevgili Simmias, sevgili Kebes, haklılığımı göstermek için anlatabileceklerim bunlar. Bundan dolayı sizden ve buradaki diğer tanıdıklarımdan herhangi bir acı ya da kızgınlık duymadan ayrılıyorum. Çünkü orada da tıpkı burada olduğu gibi kendime iyi dostlar bulacağımdan eminim. Ancak diğer insanlar buna inanmak istemiyorlar. Öte yandan buradaki savunmam Atinalı hakimlerin karşısında yaptığımdan daha iyi ise bundan
Bana kalırsa söylediklerin doğru ama ruh hakkında söylediklerine diğer insanlar inanmıyorlar. İnsanlar ruhun bedenle birlikte öleceğine, beden öldüğünde ruhun bedenden ayrılarak bir daha onunla birleşmeyeceğine, yani ayrı bir duman ya da nefes gibi uçup yok olacağını sanıyorlar. Eğer ruh, biraz önce söylediğim gibi, her türlü kötülükten uzak bir yerde olsaydı o zaman söylediklerinin doğruluğuna inanılırdı Sokrates. Evet, insanlar ruhun öldükten sonra da var olduğunu düşüncesini temellendirmek isterler.
Kebes, haklısın. İstersen söylediklerimin doğru olup olmadığını görmek için bir araştırma yapalım. Ne dersin?
Ben bu konudaki düşüncelerini dinlemeyi